Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler Minecraft Survivor bölüm biri çekeceğiz. Arkadaşlar bunu böyle bayağı sürdüreceğim. Orada bir koyun var. Onu şey yaptıktan sonra artık biraz ağaç toplamaya gidebiliriz. İki koyun var. Bir tanesi yavru. Şöyle görüntümü açıyorum şu an arkadaşlar. Evet, gelsin. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hayır, buraya gelmen lazım. Buraya gel. Ah, tamam. Tamam, dur dur. Ya bak lütfen lütfen, tamam. Sen direkt geldin. Senden yün çıksa seni de öldürürdüm dostum ama. Sen yün çıkmıyor. Direkt ağaç toplamaya gidiyoruz arkadaşlar. Koş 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 koş. Evet, iki tane şeyimiz var. Şöyle yirmi tane şey toplayacağım ve kendimize şöyle minikten bir tane kulübe yapacağız. Evet. Acele etmek istiyorum çünkü on dakikalık bir videoya ev, hem evi hem yatağı hem de avı sığdıramam. Sığdırmak zor yani. İkinci bölümde madene gideceğiz arkadaşlar. İkinci bölümde yakında gelecek. Şöyle gidelim gidelim, gel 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 gel. Orayı iyice topluyorum. Yani toplayabildiğim kadar. Şöyle şeyimi bu tarafa getirmem daha iyi olur. Çünkü oraya tablete dokunurken parmağım geliyor yüzüme. Arkadaşlar görüntümden iki dakikalık bir sıkıntı oldu. Geri getireyim sonra. Devam ediyoruz. Şöyle evet, yedi tane şeydi. Bunun için siyah ağaçlara gidiyoruz. Arkadaşlar kısa bir süre sonra hemen geliyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldim hemen. Arkadaşlar e, birkaç sıkıntı oldu. Hemen geldim. Devam ediyoruz. on beş yirmi tane bulmam yeterli. Yeraltı evi yapsak olur aslında. Bunun için kazmaya gerekecek. Evet. on altı. Evet, bu bize yeter. Evet arkadaşlar, yatağımızı yapmak için gel gel. Yatağımızı yapmak için yeterli malzeme çıktı. Bir tane crafting table'a yatak yapabileceğiz. Şu tarafa koyalım. Bir tane yatak. Biraz çabuk basıyoruz. Ee, buradan iki kazma, bir tane kürek, bir tane de balta yapıyorum. Şöyle bir tane de kapı yapalım. Şunu yerine. Hepsini yaptık arkadaşlar. Şimdi envanterimin önünde bulunması gerekenleri koyacağım önüme. Sen. Sen zaten oradasın. Sen. Arkadaşlar evimizi yapacağız. Şimdi e, odundan kömür yapmam için ondan meşale yapacağız. Biraz topluyorum şu odunlardan. Şöyle, evet. Üç tane meşaleden zaten gelir. Bura nere? Aa, kömür bulduk. Evet. Şanslı günümdeyim. Aslında bu mağaraya küçük bir alan yaratabilirim. Ama ilk önce şu kömürleri kazacağım. Böyle bayağı toplayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi evimizi... Aman tanrım. Direkt taş kazma yapmam lazım. Direkt. Şöyle bunları kazıyorum. Evet. Şöyle alalım. Seni de kazayım. Durun, aklıma bir fikir geldi. Burada hem madenimizden yar-, madenlerden yararlanabilir hem de şey yapabiliriz. Şöyle bunun için şöyle tüm demirleri toplayacağım ya. Başka var mı? Demir deposu şu an ganimet. Kaç tane bulmuşuz? on iki tane demir elde ettik arkadaşlar. Bu taraflara sonra gideceğiz. Şöyle demirleri falan direkt toplayacağım. Evet. Hadi başlayalım. Orada iskelet var. İskelet gitti. Buraya küçük bir ev yapabiliriz aslında. Ben onu planlamıştım. Veya vazgeçtim. Dışarı yapmak daha uygun olur. Direkt dışarı gidiyoruz ve şey evimizi inşa etmeye gidiyoruz. Hop, yapamadım. Dur bir dakika, yeniden deneyeceğim. Ah. Evet, yaptık. Evet arkadaşlar, akşam oluyor ve şöyle kazalım direkt kumları.
Şöyle yerin altına yapacağım. Şöyle şimdi güzel olmadı diyeceksiniz ama amacım evimi güzel yapmak değil, barınacak bir yer yapmak. Şöyle biraz ilerliyorum ki elime küreğim nerede? Evet, böyle olur. Yukarıyı tahtayla kaplayacağım. Bak. Ondan sonra şöyle şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi e, crafting table'ımı alıyorum. Crafting table. Orada bıraktım. Ki tahta sıkıntım yok. İyi ki yok. Ee, bir tane fırın yaptım. Evet, şurayı da açıyorum. Şurayı, şurayı ve böyle. Boom. İşte evim hazır.
Şimdi topraktan niye yapıyoruz evimiz zaten dediğim gibi evin gösterişine o kadar şey değilim. Barınacak bir yer olsun benim için. Çok dik yaptım şu an ya. Sen gelme. Oh. Evet, gel bakalım. Şöyle şöyle. Bak. Ha dur. <laughs> Oh. Ay. Bitirdik. Yakında canavarlar var. Bir dakika arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Ee, şimdi son bir kez şuraya şunu koyuyorum. Evet. Bitti. Ve şöyle ışınlıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmak, abone olmak ve like atmak tamamen ücretsizdir. Yaparsanız çok sevinirim. O zaman hoşça kalın, hoşça kalın arkadaşlar.